Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Dilek kipi konumuza devam ediyoruz. Bu derste dilek kipinde bazı farklı kullanımlar göreceğiz. Başlayalım. Ee, sadece olumsuz cümlelerde dilek kipi isteyen e, bazı istisnai fiil diyebiliriz. Böyle fiiller var İspanyolca'da. E, ne demek istiyorum? Olumlu cümlelerde normal geniş zaman çekimi kullanıyoruz ama olumsuz cümle yaparken, yani no kelimesiyle kullanırken ana fiili, dilek kipi isteyen fiilimiz dilek kipi oluyor. Normal kullanabiliyoruz dilek kipini. Sadece olumsuz da ama. Mesela creer e, ve pensar. Bu fiiller eğer varsa ana fiilde e, dilek kipi olması gereken fiil olumsuzda dilek kipi oluyor sadece. Şimdi çok sözel anlattık. Aşağıda örneklere bakalım. Şimdi creo e, ilk örnek cümlede creer inanmak fiilinin ben çekimi geniş zamanda, yani inanırım, inanıyorum gibi. E, creo ile başladığım için bu olumlu bir cümle olur. No yok başında. O yüzden creo que'den sonra e, fiilim normal halde olmalı. Dilek kipinde olmasını beklerim normalde ama bu iki fiil istisna dedik. O yüzden normal halde olmalı. Creo que puedes, e, poder yapabilmek, edebilmek fiilinin e, sen çekimi geniş zamanda. Normal geniş zaman çekimi kullandık. Çünkü dediğim gibi bu olumlu bir cümle. Creo que puedes ser mejor. Mejor daha iyi demek, ser olmak. E, daha iyi olabileceğine inanıyorum demiş olduk burada. Puedes, burada dikkatinizi çekmesi gereken şey, e, normal halde kullanılmış. İkinci örnek cümlede bakın no creo diye başlamışız. Yani inanmıyorum şeklinde. Creer bu istisna fiilimiz olumsuz cümlede e, öteki fiili dilek kipi yapabiliyordu. O yüzden no creo que dedikten sonra fiilimiz artık dilek kipi olmak zorunda. Puedas diyoruz o yüzden. Puedes demiyoruz. Puedes geniş zamanda sen çekiminde poder fiilinin. Puedas ise dilek kipi sen çekiminde. No creo que puedas ser mejor. Daha iyi olabileceğine inanmıyorum. Creo çekimimiz no aldığı için başına burada dilek kipi kullanıldı. Tekrar etmek gerekirse. Üçüncü cümleye bakalım. Creo que no puedes ser mejor. Bakın burada creo'nun başında no yok. O yüzden puedes kelimesi kullanıldı. Sen çekimi geniş zamanda poder fiilinin. Poder fiilinin başında no var burada. Bu bir fark yaratmıyor. Bunu göstermek için bu cümleyi yazdım. Daha iyi olamayacağına inanıyorum. İnanmak fiilinin olumsuzluğu önemli burada. Bu yüzden burada bu cümleyi yazdım. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Dördüncü cümleye bakalım. No creo que no puedas ser mejor. Burada ne olmuş? Puedas olmuş. Yine dilek kipi olmuş poder fiili. Neden? Çünkü creo'nun başında no var. No creo diye başladım. Puedas'ın başındaki no bir şey değiştirmiyor. Sadece creo'nun başındaki no var mı yok mu ona bakıyoruz. Burada no var. O yüzden dilek kipi oldu. Puedas şeklinde oldu. Puedes demedik. Ee, sonraki cümleye bakalım. Pienso. Ee, bu da pensar düşünmek fiilinin ben çekimi geniş zamanda. Pienso que E, pensar fiili yine istisnai fiillerimizden demiştik. Bu yüzden pienso fiili no var mı başında? Yok. Normal e, puedes şeklinde kullanacağım ben burada poder fiili kullandığım için. Puedes dedim. Pienso que puedes ser mejor. Daha iyi olabileceğini düşünüyorum. No pienso que puedas ser mejor. Burada puedas dedim çünkü dilek kipi çekimi bu poder fiilinin. E çünkü pienso'nun başında no var. Olumsuz şekilde kullanılmış. Bu iki creer ve pensar kelimesini böyle e, ezberlememiz lazım. Olumsuzda haber kipi istemiyor. Dilek kipi istiyor. Yeni cümleye bakalım. Pienso que no puedes ser mejor. E, pienso'nun başında no yok. Bu yüzden puedes yani sen çekimi geniş zamanda olacak. Dilek kipi olmayacak. Sonraki cümle no pienso diye başlamışım. O yüzden e, poder fiili dilek kipinde olacak. No puedas şeklinde olacak burada gördüğünüz gibi. Daha iyi olamayacağını düşünmüyorum. Sonraki cümle creo que diye başlamışım. Creo'nun başında no yok. Bu yüzden e, burada fiilim ne? Hablar fiiliymiş. Hablar fiili geniş zamanda olacak. Hablas e, sen çekiminde oldu. Italiano da İtalyanca demek. Creo que hablas italiano. E, İtalyanca konuşabileceğine inanıyorum anlamına gelmiş oldu. No creo diye başladım öteki cümlede. No creo olduğu için, e, no olduğu için creo'dan önce dilek kipi olacak ana fiil, yardımcı, e, yani yan cümledeki fiilimiz. Hables olacak o yüzden. E, dilek kipi sen çekimi. Hables italiano diye oluyor. No creo que hables italiano. E, İtalyanca konuşabileceğine inanmıyorum. Creo que no hables italiano. İtalyanca konuşamayacağına inanıyorum. E, hables'in başındaki no bir şey değiştirmiyor. Creo'nun başında no var mı yok mu ona bakıyoruz burada. No creo que no hables italiano. Son cümlemiz. İtalyanca konuşamayacağına inanmıyorum. Burada ne var? Dilek kipi var. Çünkü creo'nun başında bir no var. Hables'in başındaki no e, o dilek kipi haber kipi ayrımını belirlemiyor demiştik. Ama creo'nun başında no olduğu için dilek kipi diyoruz. Bir başka kullanım dilek kipiyle para que yapısı var. E, para que e, ebilmek için, mek için gibi çevrilebilir. Para que yapısından sonra dilek kipi içeren bir cümle gelirse işte o dilek kipinin olduğu fiil e, ebilmek için gibi çevirebiliriz Türkçe. Yani örneklere bakalım ortadaki kutucukta. Estoy aprendiendo şimdiki zaman olarak ne demişiz? Bu da öğreniyorum, çalışıyorum gibi bir anlama geliyor bu estoy aprendiendo. Italiano, e, İtalyanca öğreniyorum veya çalışıyorum. Para que, bakın burada para que gelmiş. Para que'den sonra dilek kipi gelecek bu yüzden. Hablar fiili kullanılmış burada. Hablar'ın dilek kipi hali kullanılmış. Çünkü para que'den sonra dilek kipi kullanılıyor demiştik yukarıdaki kutucukta. E, para que hable. Ne olmuş bu? Ben ve o şahsı çekimi için. Ee, burada ben çekimine giriyor. Çünkü estoy aprendiendo diyorum. Yani öğreniyorum çünkü ben bir şey yapmam lazım. Hable italiano. Ee, İtalyanca konuşabilmek için, konuşmak için gibi çevirebiliriz. İtalyanca öğreniyorum. Amacımı belirttim para que'den sonra.
E, altındaki cümleye bakalım. Hablo, konuşuyorum. E, despacio, e, yavaş demek. Yavaş konuşuyorum. Para que, e, ne için? Me, beni demek. Beni entiendas, e, anlamak fiilinin dilek kipinde sen çekimi. Beni anlayasın diye yavaş konuşuyorum gibi çevirmiş olduk. Gene burada amacı belirttik. Ee, anlayabilmen için, anlayasın diye şeklinde. Para que'den sonra yine böyle mek için gibi bir şey çıktı. Beni anlaman için gibi de çevirebiliriz yine. Entender fiili belki kafanızı karıştırabilir burada. Dilek kipi var mı yok mu? Altına sen çekiminde dilek kipi ve geniş zaman çekiminde yazdım. Entender fiilinin. Entiendas ve entiendes şeklinde iki tane kullanım görüyoruz. Entiendes e, sen çekiminin geniş zaman hali entender fiilinin. Entiendas ise dilek kipi çekimi sen şahsında. Yukarıdaki kutucukta entiendas kullanılmış. Yani burada dilek kipi var. Geniş zaman yok. Karıştırmayın diye altına da yazdım. Evet, son olarak bu videoda olumsuz emir kipinden bahsedelim. Olumsuz emir kipi İspanyolca'da e, dilek kipi kullanılarak yapılıyor arkadaşlar. Başına da bir no getiriliyor. Ortadaki kutucuğa bakalım. Kural yazan yere bakalım. Kural ne diyor? No kelimesi üstüne dilek kipi içeren bir fiil getiriyorum. Bu bir şeyi yapma, gitme, mame eki getiriyor yani fiile. Ee, mesela ilk cümlemize bakalım kutu içindeki. No hables. Şimdi no kelimemiz var. Sonra hables. Hablar fiilinin neydi bu? Bakın solda çekimlemelerini yazdım kafanız karışmasın diye. Hablar geniş zaman çekimi neymiş? Hablo, hablas, habla. Yani konuşurum, konuşursun, konuşur. Hablamos, habláis, hablan. Ee, konuşuyoruz, konuşuruz, konuşursunuz, konuşurlar. Dilek kipi çekimi neymiş? Hable, hables, hable. Hablemos, habléis, hablen. Ee, yani konuşayım, konuşasın, konuşa, konuşalım, konuşasınız, konuşalar gibi e, çekimler oluyor. No hables o zaman ne oluyor? Bakın sen çekimin, sen çekiminde dilek kipi oluyor hablar fiilinin. Yani burada no hables aslında konuşma demek oluyor. Kurala uyduğu için. Ee, bir de venir fiili kullandım. Sağda çekimlemeleri var yine. No vengas. Bakın vengas ne, sağa bakalım. Dilek kipi sen çekimi. Gelme demek o zaman. No kelimesi var. Dilek kipi var. Bu olumsuz bir emir verecek o zaman. Gelme. No vengáis dersem gelmeyin olur. Neden? Çünkü bakalım sağa vengáis neymiş? Siz çekiminde dilek kipi. Venir fiilinin. Bu yüzden gelmeyin oluyor. Siz çekiminde oluyor fiilin. Emir kipini her şahısta çekimlemiyoruz. O yüzden sen siz şeklinde böyle kısa örnekler verdim. Bu ders umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.